Olacak. Değerli misafirlerimiz, ahi yönden de iyi ve doğru insan olabilme meziyetlerinin tohumlarını eken bir yapılanma olarak öne çıkar. Ahi Evran tarafından
Her sabah besmeleyle açılır dükkanımız. Hakka iman ederiz, fütüvvettir şanımız. Eğrisi varsa bizden, doğrusu elbet sizin. Hilesi hurdası yok, helalinden malımız.
Ahilik, dürüstlük, paylaşmak ve bunların açısında gele, gele, geçmişten geleceğe bu öğretileri ulaştırmak. Bizim de büyükşehir olarak e, esnafımızın her daim yanında olacağımız sözünü veriyoruz. Zaten esnafımızın herhalde en şanslı dönemi. Başkanımız bir esnaf, ben bir esnafım. Rahmetli babam ilk e, oda kaydını bin dokuz yüz yetmiş ikide yapıl-, yapmış. Ve birçoğunuzu birebir tanıyorum. Çektiğiniz çileleri, yaşadığınız dertleri çok iyi biliyorum. Ahilik haftasının tekrar hepimize hayırlı olmasını diyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Bugün bizlerin çarşıda, pazarda yaptığı ticaret artık dijital dünyaya taşınmış durumda. Ancak unutulmamalı.
O bilinmezlik, o konfor alanından hareketle çıkmak istemeyiz. Değişime ayak uyduranlar bir markalaşma sürecini tamamlıyor. Değişime ayak uyduramayıp hala mevcut konjonktörde eski usulle devam edenlerin mevcutta çok ilerleyemediğini görüyoruz. Buna